İsmim Süleyman Bozkurt, Diyarbakır BTS Şube Başkanı. 14 yıldır demiryollarında çalışıyorum. 11 yıl boyunca tren teşkil görevlisi, 3 yıldır da lojistik memuru olarak çalışmaktayım. 12 Mayıs tarihinde arkadaşların sürgünüyle ilgili bize haber geldiğinde şube kurullarımızla bir toplantı yaptık. Bununla ilgili ne yapabileceğimizle ilgili görüş önerileri belirttik. Hemen ardından ayın 14'ünde, 14 Mayıs'ta sürgün edilen 13 arkadaşımızla ilgili basın açıklaması yaptık. Yapılan atamaların kendi istekleri dahilinde 53 demiryolu çalışanı terfi ettirildi, yeni unvanlar verildi ve istekleri dahilinde nakilleri yapıldı. Bizim BTS üyeleri de özellikle boşaltılan kadrolara sürgün şekilde gönderildi. Diyarbakır BTS şube bölgesinde iki üye hasta oldukları halde nakilleri farklı yerlere çekildi. Birisi kanser tedavisi görmektedir. Diğer üyem de hem eşi hem de çocuğu sağlık sorunları anlamda ciddi sakınca, sağlık sorunları anlamda büyük sıkıntılar çekmektedir. Biz bu süreci geçerken Diyarbakır'da tüm üyelere ulaşıp bu süreçte daha fazla sürgünlerin olabileceğini, bu anlamda bu mücadeleyi beraber omuzlamamız gerektiğini arkadaşları bilgilendirdik. Bu anlamda çalışma yaptık. Tekrardan oturma eylemi 3 gün sonra, 4 gün sonra bir oturma eylemi gerçekleştirmeye çalıştık. Ama Diyarbakır Emniyetinden buna izin verilmedi. Oturma eylemimizi gerçekleştiremedik. Diyarbakır Emniyetinde büyük sorunlar yaşadık. Arkadaşlar oturma eyleminin valilik kararıyla olamayacağını söyledi. Biz de oturma eylemimizi basın açıklaması şeklinde devam ettirdik. Diyarbakır özelinde KESK bileşenleriyle toplantılar gerçekleştirdik. Sürgün giden arkadaşlar hakkında neler yapabiliriz, nasıl bir çalışma yürütebiliriz, nasıl yardım edebiliriz şeklinde fikir alışverişlerinde bulunduk. MYK'mızla sürekli fikir alışverişinde bulunduk. Beyin jimnastiği yaptık. En son 02.06.2020'de Diyarbakır'dan Ankara'ya doğru rayda yürüyüş eylemimizi gerçekleştirdik. İlk çıkış noktası Diyarbakır'dı. Dört koldan geldik. Bir Diyarbakır, ikincisi Adana, üç İzmir, dört İstanbul kolları olmak üzere. Biz Diyarbakır kolundan arkadaşlarla beraber basın açıklamamızı yaptık. Ama basın açıklamamızda yine birinci dereceden valiliğin almış olduğu 15 günlük eylem, etkinlik, basın açıklaması, yürüyüş yasağına takıldık. Orada da sadece Sendika binamızın önünde basın açıklaması yapmak zorunda kaldık. Ve gerçek anlamda diğer demiryolu çalışanlarına, emekçilerine gerçek anlamda sesimizi duyuramadık. Eğer rayda yürüyüp garın önünde yapabilseydik bir kamuoyu oluşturabilirdik. Diyarbakır özelindeki KESK katılımı güçlü bir şekilde oldu. Arkadaşlar bu süreç boyunca Diyarbakır'dan Ankara'ya kadar yardımlarını eksik etmediler. Sürekli bir şekilde telefon görüşmeleriyle, WhatsApp üzerinden durumumuzu öğrenip, durumumuzun nasıl olduğunu merak edip sürekli bir şekilde aradılar. Ancak Diyarbakır'dan Elazığ'a doğru gelirken maden girişinde 3 saat Elazığ Valinin almış olduğu yasaklama kararından dolayı 3 saat maden girişinde bekletildik. 3 saat sonra KESK'in Genel Başkanı'nın valiyle yaptığı görüşmeden sonra Elazığ basın açıklamasına yetişemeden biz madenden çıkıp Malatya, Sivas, Kayseri üzerinde basın açıklaması yaptık. Yarın yani 04.06.2020 tarihinde Perşembe günü de Ankara TCDD Genel Müdürlüğü'nde Gar'da ya da Gar'da basın açıklaması, oturma eylemi yapmayı düşünüyorum. Bu süreçte arkadaşlarımızın geri gelene kadar, sürgünleri bitene kadar bu mücadelemize, bu haklı mücadelemizde asla ve asla geri durmayacağız. Çünkü bunlara yapılan sürgün vicdansızlıktır, kabul edilecek hiçbir tarafı yoktur. Hasta olan arkadaşlarımız vardır. Rahatsız olan arkadaşlarımız vardır. Eşi rahatsız olan, çocuğu rahatsız olan, kendisi rahatsız olan arkadaşlarımız var. Bu pandemi sürecinde, bu salgın sürecindeki yapılan bu sürgünler bir vicdansızlıktır. İnsanlığın ya da genel müdürlüğün utanması gereken bir şeydir. Bunu burada şunu belirtmek isterim ki insanların salgınla mücadele ettiği böyle bir süreçte insanları evlerinden, yurtlarından çıkartıp tekrardan insanların ev telaşına düşmesi, tekrardan hastane telaşına düşmesi, tekrardan yeni bir düzen tutturmanın derdine düşmesi kamuoyunun vicdanında nasıl bir yer edinecek bilmiyorum. Onları da sizin takdirinize bırakıyorum.
Teşekkür ederim.